Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı biber dolması yapacağım. Ben şöyle 2,5 su bardağı, 3'e de yakın hemen pirincim vardı. Onu yıkadım. Derin bir kasemin içerisine koydum. 500 gramdan biraz daha fazla kıymam vardı. Onu da üzerine koydum. Yarım su bardağı kadar sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı kadar domates salçam, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, iri bir kuru soğan ince kıyılmış gördüğünüz gibi onu da doğradım, hazırladım. Yarım demetten biraz daha az maydanozumuz vardı. Onu da gördüğünüz gibi doğradım. 2 tane kabuğu soyulmuş domatesimiz var. Onu da içine doğrayacağım. Biberlerimizi şu şekilde içlerini temizledik, açtık, hazırladık ve üzerindekilerini kapak olarak kullanacağım. Biberlerimin içerisine çekirdeklerini arındırdım, yıkadım, temizledim. Bunlar da dolduktan sonra biberimin üzerine kapatacağım. Şimdi gelelim malzemelerimizi hazırlamaya. Hemen üzerine soğanlarımı döküyorum kıymamızın üzerine. Minik minik doğradığımız domateslerimizi de yoğurma kabımızın içerisine aldık ve hemen üzerine sıvı yağımızı döküyorum. Eğer evinizde zeytinyağınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle salçamızı koyayım ve karabiber ve kırmızı biberi de aldım. Son olarak tuzumuzu atıyorum üzerine. Sonra yoğuracağım ama pirincimizi kırmadan hafif hafif yoğurmamız gerekiyor. Çok fazla ezmeden.
İç malzememizi güzelce yoğurduk. Bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra şimdi biberimizi doldurmaya başlayalım. Sonra hazırladığımız kapaklardan ağzını kapatıyoruz ve yayvan bir tencere kullanıyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Hani çok dibi dar olmasın. Dolmada bu çok önemli. Suyun her tarafta eşit bir şekilde olacağı geniş bir tencere tercih ederseniz daha güzel sonuç alırsınız. Bu arada biberim benim hemen hemen 2 kilogram kadardı. Bu da pirincimizin dışına taşmaması için gayet güzel bir yöntem. Bir de biber <clears throat> doldururken etrafında pirinç olmaması lazım. Hani biberimizin kenarlarına bulaşmasın, taşmasın, ona çok dikkat edersek pişerken suyumuz çok fazla koyulaşmaz. Çünkü biliyorsunuz pirinçte nişasta var. Suyunun koyulaşmaması için pirincimizin biberin içerisinde tamamen kalması gerekiyor. Ve bu şekilde bütün pirinçlerimizi dolduruyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Biberlerimizi yıkarken o içindeki çekirdeklerin tamamen arındıralım. Hiç içerisinde çekirdek kalmasın. Gördüğünüz gibi o biberimizin yemek doldurduğumuz zaman tadını bozacağı için o çekirdekleri özellikle çok iyi temizlemeniz gerekiyor. Onu da anlatayım dedim. Çok da fazla doldurmuyoruz. Çünkü pirincimiz şişeceği için her tarafına suyun temas etmesi gerekiyor. Eğer çok doldurursak içerisinde pirincimiz diri kalabilir, pişmeyebilir. Ona da çok dikkat edelim lütfen.
Biberlerimizi doldurduk. Tenceremize gördüğünüz gibi yerleştirdik. Ben şimdi su koydum. Suyu kaynadıktan sonra üzerine suyunu vereceğim. Ayrıyetten tekrar göstereyim ben oraya. Biberlerimi üst üste koymadım. Çünkü alttakiler pişiyor. Üsttekiler içindeki pirinç taneleri diri kaldığı için ayrı bir tencerede de bunu yaptım. Biraz içim artmıştı. Ondan da bir tane kapya doldurdum. Ve bu şekilde biberlerimi hazırladım. Sonra salçalı suyunu yapıp üzerine vereceğim. Sıcak suyumun içerisine yarım yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ettim ve birazcık tuz atıyorum. Çok az. 1,5 çay kaşığı kadar. Sonra karıştırıyorum bunu. Sonra çok az da sıvı yağ ilave ettim. Bu kadar yeterli. Hemen hemen yarım yemek kaşığı, yarım çay bardağı kadar. Onunla şöyle bir karıştıralım tekrardan. Üzerini taşmayacak şekilde şöyle biberlerimin üzerinden gezdirerek suyunu veriyorum. Şöyle de göstereyim. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını yarım alıyoruz ve kısık ateşte biberlerimiz pişene kadar devam ediyoruz. Kalan suyumu da buna böyle dökelim. Bunu da aynen öyle ocağımızın altını açıyoruz. Kaynadıktan sonra yarıma kısıyoruz. Üzerine bir tabak veya dolma kapağınız varsa kapatabilirsiniz. Şimdi ocağımın altını yakayım. Evet değerli takipçilerim, biber dolmamız gayet güzel pişti. Gördüğünüz gibi hiç pirinç tanesi falan dağılmadı etrafına. Suyu koyulaşmadı, o yüzden gayet güzel ve lezzetli bir şekilde pişirdik. Ben hemen diğer tenceremi de göstereyim. Bu da diğer tencere. Gayet güzel oldu. Hemen servis tabağına alıyorum.
Şöyle suyundan da bir tane de hemen bakalım pirincimiz nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi her tarafı eşit şekilde pişti. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olmayı, güzel yorumlarınızı ve bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.